Evet arkadaşlar, şimdi yemek için başka bir yere geldik. Görebiliyor musunuz? Kore B B Q All You Can Eat. Yani sınırsız yemek yiyeceğimiz bir yer. Yanlış bilmiyorsam. Ee, Kore barbeküsü ve sushisini deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar ilk kez sushi deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Sınırsız B B Q yani Kore şeyi yokmuş, barbeküsü. Onun yerine ben hayatımda biraz önce de söyledim. İlk kez sushi deneyeceğim. Bakalım siz de şahit olun nasılmış. Tepkilerim merak ettim. Yiyeceğim. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Tiger diye bir şeydi. Direkt seçtim. Burada ginger var. Bir de wasabi sos var. Bir de burada soya sosu var. Kadın dedi çatal kaşık orada kullanır mısın? Dedim ki ben chopstick denemek istiyorum. Olmaz. Gelsin bari bana öğretsin la. Bir tane sabit kalıyordu. Excuse me. Learn it.
I can help you.
<laughs>
Okay, one second.
Ha, o kırılmayacakmış. <laughs> Ben resmen kırmışım.
You try it like that.
<laughs> Thank you. <laughs> Kolay yolunu gösterdi bana. Oğlum normal öğreteydin bana işte. Bunu böyle bir sade deneyeceğim. Bunun böyle bir artısı yok. Tadını güzel yapan soya sosu. Ben bunu yemem. Hmm, değil mi? Hmm.
Bu ginger. Hmm. Ginger da güzel ha. Hmm. Sushi bana göre değilmiş. Ben bir de bunu wasabi ile, burada görebiliyor musunuz? Orada çekim yok. Wasabi ile soya sosunu böyle bir karıştırayım. Kadın çünkü öyle söyledi. Mixed dedi. Bir de böyle bu üst tarafını alayım. Ve bu acım wasabi ile deneyeceğim. Abi bu nasıl yeniliyor ya? Hayır. Oh. Abi çok kötü ya. İnsan kendine bunu yapamaz. Abi bu ne ya? Ya insan insana vallahi bunu yapmaz. Ah. Hayır ya. <clears throat> Ah. Tarif edemiyorum kötülüğünü ya. Bu kadar kötü olamaz. Ya içinde bu tadı elde etmen için, neyse ben <laughs> küfürle konuşmak istemiyorum. Abi iğrenç ya. Ben abi kalkayım. Ah. Bir tane daha denemek istemiyorum. Bu ginger. Ginger neymiş? Bunu da soya sosuna batırayım. Ya bu ginger da güzel değil abi. Ah. Herhalde sushi'de ilk ve son. Son. İlk kez deniyorum. Ve bir daha da denemek istemiyorum. Ki ben şeye denemeye böyle açık bir insanım ha. Bütün, bütün her şeyi tatmak isterim yani. Yemek olarak her kültürden. Ama bu insanoğlu bunu nasıl yiyor? Saygı duymuyor. Geldik buraya ne güzel barbekü yemeye, Kore barbeküsü yemeye. Onun da fuar merkezi hemen yakını. Büyük ihtimal bu hafta kapatmışız dedi. Büyük ihtimal ondan. Gelip burayı sömürmesinler diye. Ama bu da çok kötü ya ağzından.
Ben pizza yemeye gidiyorum. Veya güzel bir hamburgerciye. Hadi bir sonraki yerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bunun ağzımın tadına gitmesi lazım. Biraz önceki faciadan sonra e, burada hep dikkat ettim. E, Dunkin diye yer var. Burada mesela tatlılar satıyorlar. Gördüğünüz gibi donutlar, eklerler. Bu nasıl bir eklerse ekler mi ya da bunları alıp yiyorlar. Ben de deneyeyim dedim. Ayrıca deneyimi sizlerle de paylaşayım. Bir tane jelly alayım. Bir tane de bu e, Glazed Munkins, Munkins nasıl okunuyor? Gördüğünüz gibi hiç uzatmadan fiyatı söyleyeyim. on yetmiş. Şimdi donut'la jelly aldık. Kahvemiz yapılsın. Orada oturup yiyelim. Bir de bunun tadına bakalım. Evet arkadaşlar, aldıklarımızı şimdi deniyorum. Bu küçük olan bir tane tek istediğim. Bu pişinin üstü şeker kaplı hali la. Vallahi ona benziyor. Pişinin üstüne şeker kaplamışsınız gibi bir hali var. Nasıl ne güzel bir sistem. Kapat. İstiyorsan burada pipeti de koy. Bir de jelly'yi deneyelim. Jelly. Büyük ihtimal meyveli, içi meyve dolgulu donut'tır diye tahmin ediyorum. Abi üstüne baksana. Oğlum bunu şekere batırmışlar la. Hiç dökülmüyor da. Hmm. İçine baksanıza. Reçelin İngilizcesi jelly miydi lan? Acaba oradan mı geliyor? Reçel mi koymuşlar? Ya da meyve özütü demek mi? Hmm. İçinde orman meyveli. Frambuaz değil. Böğürtlenli. Aa, ben kaç gündür bu lezzetten nasıl mahrum kalmışım lan? Bunun bir tık sıcak olması bence güzel olur da. Bu çok iyiydi ya. Ben jelly'den bir tane daha yiyebilirim. Ama kendime zorlamak istemiyorum. Çok çok iyi ya. Ya da şeyden olabilir mi? Benim <laughs> sushi maceramdan sonra. <laughs> Olabilir ha, bak şimdi aklıma geldi. Kahve de güzel. Ben bir jeli daha alıp geleyim. Bir sonraki yemek lokasyonundan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce tatlı yedik.
Sıralamayı biraz karıştırmış olabiliriz ama bu sefer de herkesin çok övdüğü In-N-Out Burger'a geldik. Burası da ana baba günü. Aman ya Rabbim, sıraya bakar mısın ya? Ya üf. Yemesem mi diyeceğim ya. Sıraya baksana. Oha. Bu kadar sırayı nasıl bekleyeceğiz ya? Mecbur bekleyeceğiz. Ne yapacağız?
Guest number ninety-five. Guest number ninety-five.
Gördüğünüz gibi seslenerek anca bulabiliyor. Biz de neyse alacağız bir şeyler. Double double altı dolar. Cheeseburger dört otuz beş. Hamburger üç doksan. French fries iki altmış. Kolalar iki dolardan başlıyor. Kolaları anlayamadım. Arkadaşlar alım sürecini falan filan size çekemedim. İçerisi çok kalabalıktı. Allah'tan basit bir şey istedik de otuz altıncı sırada bize geldi.
Guest fifty and fifty-eight, please.
Bakın duyuyorsunuz.
Guest fifty-four and guest fifty-five.
Halen çağırıyorlar yani. Şimdi önce patatesi deneyeceğim. Abi patatesler çok iyi ya. Burada menü mevzusu yok.
fifty-three.
Bu double double. Bir tane patates, kola, büyük boy kola. Pardon, large'tı bu. Daha büyüğü vardı. Hepsi toplamda on iki yirmi beş tutmuş. Ayrıca bu cherry'li Coca-Cola bok gibi. Hala içmeye devam ediyorum da. Şimdi hamburgeri deneyelim. Bakalım nasılmış. Abi normal hamburger ya. Yani içerinin kalabalıklığından mı şeyinden mi bilmiyorum da
Guest sixty-two and sixty-one, please.
patatesleri hamburgerinden daha güzel. Dümdüz hamburger var. Dümdüz hamburgerden kastım bu sırayı çekecek kadar güzel değil.
Guest number fifty-nine.
Yok arkadaşlar. Düşünüyorum düşünüyorum da <laughs> hiç olur yok. Patatesleri güzel. Ben buradaki nerede patates yediysem çok güzel. Ya yapmayı biliyorlar ya da bunlar özenle seçilmiş patatesler. Çok videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki yerimizde görüşmek üzere diyeyim. Ne olur Allah bilir. Yemek videomuzun sonuna geldik. Bir pizza denemeden Vegas'tan ayrılmayalım dedik. Şu an burası Secret Pizza. Burayı bulmak hakikaten çok zordu. Ee, bir kasino A V M'nin üst katı. Ben zor buldum. Siz de gelirseniz siz de zor bulun yani. Ben o kadar yoruldum. Siz de yorulun. Burayı seçme amacım e, puan olarak en yüksek olan pizzacıydı. Bir de pizza denemek için geldim. Gördüğünüz gibi küçücük mekan. Ayakta beş dakika yiyip çıkıyorsunuz.
Bir de tadına bakalım. Evet arkadaşlar, siparişlerimizi böyle
kırk üstte şöyle düşün, yirmi dolar.
aldık.
altı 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 gibi düşün.
Ee, Özgür abi cheese aldı. O altı buçuk dolar. Bunların her bir dilimi de yedi buçuk dolar. Kolalar dahil, her şey dahil, tip dahil. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Amerika'da tip e, zorunlu gibi bir şey yani. Bazı yerler zorunlu kılıyor. E, mekanda böyle zaten. Total totalde kırk üç dolar tuttu.
Dışarıya göre pahalı diyorlar.
Bakalım lezzeti nasılmış. Arkadaşlar ben beğendim. Şey beğenmedi.
Gerçi bu biraz böyle etli gibi, ekmekli gibi belki ondan.
He, olabilir. Yok abi, ben bunu beğendim ya.
Kara
Bunun için gelinir mi? Bir saate yakın aradık, değer mi?
Aradığımızı ben bilmiyordum ama gezdiğimiz için zaten gezdik yani. Bunu geçen gün de yedik gibi düşündüm ben.
Ben çok beğendim abi ya. Belki peynirlisi şey de.
Bu da güzel.
Özellikle bunun için gelirim. O kadar beğendim ben.
Meksika'nın gerçeği güzeldir. O ayrı konu.
Hmm. Evet arkadaşlar, son yemeğimizi de yedik. Yani bu video için Las Vegas'taki son yemeğim. Yarın sabah Los Angeles'a geçeceğim. Sizler de inşallah buralara gelip bu tatları tadarsınız. Bu bütün gezdiğim lokantaların aşağıda adresini, isimlerini yazarım. Ayrıca bu emeğe karşılık bir abone, beğeni alırsan çok çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.